Evet arkadaşlar, bugün dişimi çekeceğiz. Doktora gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Ayşe Feyza kızımın bugün kırık olan dişini çektirmeye gidiyoruz.
Ben küçükken o dişimi nasıl kırmışım ya?
Bilmiyorum artık ne yediyse Feyza'cığım. Çok sağlıklı şeyler yediğin için.
Hı.
Dişin dayanamamış demiş ki bu kadar çok sağlıklı yemek, ee, bu kadar çok sağlıklı yemeğe dayanamam ben, kıt diye kırılmış.
Ya küçükken galiba dişimle oynamışım ben. Ondan sonra elime bir şey geldi. Dişim, dişim kırılmış.
Evet arkadaşlar, Ayşe Feyza'nın dişi çekildi. Nasıldı kızım, anlat diş çekimi.
E, kolaydı. İlk önce şusu sıktılar, iğne gibiydi ama biraz acıttı. E, sonra çekmeye başladılar, yine çekilmedi. E, böyle acıdı, sonra bir daha sıktılar sesi, öyle çektiler. Ama diş kendisi attı öyle direkten.
İyi bakalım, geçmiş olsun Feyza Hanım.
Teşekkür ederim.
Sana ne hediyeler ver- verdiler?
Anahtarlık.
Ve arkadaşların soruyor, hangi hastaneye gittiğini soruyorlar.
Esenler.
Esenler Medipol Diş Hastanesi.
İşte burada da dişim var.
Tamam, iyi, arkadaşlarına bay bay yap, kapatalım.